Artvin'de ağız ve diş sağlığına dikkat çekmek için ilkokul öğrencilerine yönelik farkındalık etkinliği düzenlendi. Programda miniklere ağız ve diş bakımının önemi uygulamalı eğitimlerle anlatıldı.
Hadi onları içine koyalım.
Doğru diş fırçalama teknikleri anlatıldı, maket üzerinde uygulama yapıldı. Artvin'de Ağız ve Diş Sağlığı Bölümü öğrencileri ilkokul öğrencilerine ağız bakımını oyunlarla anlattı.
İlkokul dönemi öğrencilerimize yaptığımız oyunlaştırmayla eğitim materyali hazırlama ve bununla öğretme yolunda çocuklara hem oyunlar oynattık hem de bu materyaller sayesinde onların öğrenmelerini daha fazla artırmaya amaçladık.
Artvin Çoruh Üniversitesi Ağız ve Diş Sağlığı Kliniği ile Toplum Sağlığı Merkezi işbirliği yaptı. Çocuklara ağız ve diş sağlığının önemini anlatan etkinlik düzenlendi. Minikler için hazırlanan etkinlik renkli görüntülere sahne oldu.
Oyunlarımızda dişlerimizi sevdirmek, diş sağlığı hakkında birazcık farkındalık yaratmak için çeşitli oyunlar getirdik. Diş temizliği olsun, işte eşleştirmeler olsun.
Dişlerimizi fırçalayacağız. Sonra dilimizi temizleyeceğiz. Ağzımız kokmayacak.
Etkinlikte oyunlaştırılmış materyaller sayesinde özel gereksinimli öğrenciler de diş sağlığı hakkında bilgi edindi.